Başladı. Ay, tamam.
Ay,
<laughs> Birazcık şöyle. Tamam.
Ha, küçük bir şey ver. Şuraya hiç asılmadı. Ay.
Bir de kılıç.
Oraya çok taktık. Oraya çok taktık. <laughs> Tamam. Bu ne, gitar mı? Ay.
Güzel.
Of.
Şuraya asayım.
Emin misin? Ay.
Ah, durdu neyse.
Asamadım. <laughs> Tamam.
Bence okey.
Of. Şurası az gibi. Da. Ay.
Güzel. Hepsi büyük.
<laughs> Bana ne?
Şu.
Hayır, hayır.
Tamam.
Al sana tamam.